Üç tane armut yüz otuz lira.
Bugün Adapazarı Katlı Pazar'dayız. Bakalım vatandaşlar tezgah fiyatları hakkında ne düşünüyor?
Pazar fiyatları, ben bir sürü şey düşünerek çıktım pazara, hiçbir şey almadan gidiyorum. Ne diyeyim yani? Nasıl, ne yapacağım ben bu pazarda? Ne alacağım? Emekliyim ama hala cebimde para yok. Bu fiyatlara yetişmemiz bir emekli, emekli için mümkün değil.
Bize pahalı geliyor. Bir aldığını bir daha alamıyorsun. otuz lira karnabahar. İki gün önce aldığımı şimdi alamıyorum aynı fiyata.
Çok pahalı bence. Yani ben zaten emekliyim. Aldığım maaş da yirmi iki bin. Ne alabilirim ki?
Tarım alanı Sakarya. Her konuda meyve olarak, sebze olarak ben kendim Pamukovalıyım. Bizzat biliyorum yani. Buna rağmen e, aracıların kazandığını düşünüyorum.
Adapazarlı birine sor, bana göre burası ucuz yani. Ben Kocaeli'den geliyorum. Yani Kocaeli ile yüzde elli farklı.
Çok güzel. İnan ki şu salatayı toplamak, domatesi toplamak çok çok.
Yok. Ha. Gelir şeyine göre elbette pahalı. Yani on altı bin lira bir maaş alan bir emekliye göre her şey pahalı. Ama yalnız bu kadar dengesizlikte görülmemiş. Kocaeli ile, Kocaeli ile buranın arasında çok aşırı bir fark var yani.